Korentli kadınlar, işte çıktım karşınıza beni yanlış yere eleştirmemeniz için. Bilirim pek çok insan gururludur yürekte. Hem evde hem dışarıda. Ama kibirlidirler diye hiç sevilmezler bazıları da. Sessizlik tarzlarıdır onların oysa. Adalet yoktur yanlış yere eleştirenlerin gözlerinde. Bir insanın gerçek karakterini öğrenmeyi bekleyemezler. Bir zararı dokunmamış olsa bile onlara nefret ederler bir bakışta. Bir yabancı tabii ki uyumlu olmalıdır. Bir Yunanlı bile hatta katı bir inatçılıkla huzurunu bozmamalıdır kandaşlarının. Yerimi biliyor ve kabul ediyorum ben. Ama yediğim bu darbe beklenebilecek bir şey değildi. Paramparça etti yüreğimi. Ölmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Kalmadı hayatın hiçbir zevki. Her şeyimdi İosan benim. Bunu da çok iyi bilir. Oysa şimdi bütün erkekler içinde en rezil olduğunu gösterdi. Yaşayan ve bir irade sahibi olan yaratıklar içinde biz kadınlar kuşkusuz en zavallılarıyız. Büyük bir bedel ödeyip bir kocaya vardığımızda onu bedenimizin de sahibi olarak kabul etmek zorundayız. Köpürtmek demektir bu bir yanlışı başka beter bir yanlışla. Büyük soru gelir ardından da bu aldığımız adam iyi midir yoksa kötü mü? Bir kadının hoş değildir boşanması. İmkansızdır bir erkeği reddetmesi. Dahası yeni yasalar, yeni geleneklerin içine gelen yabancı bir kadının büyük gücüne ihtiyacı vardır. Bulmak için kendi evinin artık ona öğretemeyeceği şeyleri. Nasıl davranacağını yatağını paylaştığı adama. Ve bu titiz çabanın sonunda başarılı olursak eğer ve kocamız inlemezse evliliğin boyunduruğunda gıpta edilecek bir hayatımız olur. Yoksa daha iyidir ölmek. Eğer erkek başlarsa sıkılmaya evdekinin varlığından dışarı gider ve bulur bir çaresini can sıkıntısına. Biz kadınlar mecburuz bakmaya sadece tek bir adama. Ve derler ki bize, biz evde tehlikelerden uzak yaşıyormuşuz. Onlarsa gidiyorlarmış savaşa. Salaklar. Bir savaşta 3 kez en ön safta yer almayı yeğlerdim bir çocuk doğurmaktansa. Ama size uygun olan uymaz bana. Burası sizin şehriniz, babanızın evi. Bütün arkadaşlarınız burada. Burası yaşamanızın sevinci. Ben yalnızım. Şehrim yok benim. Şimdi de kocam hakaret ediyor bana. Ganimet olarak alındım dünyanın bir ucundaki topraklardan. Ne bir erkek kardeşim var, ne anam, ne de bir kandaşım bu zor durumda sığınacağım. O yüzden tek bir isteğim var sizlerden. Eğer bulabilirsem bana yaptığı haksızlıkların öcünü almanın yolunu İosan'dan, Bir şey söylemeyin. Bir kadın zayıf ve ürkektir pek çok işte. Korkutur onu savaşın gürültüsü, çeliğin görüntüsü. Ama evlilikteki haklarına bir dokun da gör. Var mı ondan daha kanlısı? Merhaba arkadaşlar, bu hafta farklı bir giriş yapalım dedik. Medea tiradını okuyarak başladım size. Evet, geçen hafta mit üzerine ve Euripides'in bu mitte ne gibi değişiklikler yaptığı üzerine bir video paylaşmıştım. Bu hafta da biraz daha oyunu detaylı olarak incelemek istiyorum. Neler anlatılıyor? Medea bize ne söylüyor? Medea oyunu bugün bize ne söylüyor? Biraz onlar üzerine konuşmak istedim. Evet, Medea'nın sözlük anlamı akıllı, çare bulan demek. Medea Yunan mitosundaki en büyük büyücü kadın olarak geçer ve memleketi de kısmen Yunan'ın atasözüne girmiş büyücü kadınların ülkesi Teselya, kısmen de Karadeniz'deki Kolkis'tir. Latin kitabında altın ülkesi olarak yazar bu ülkeyi. Yani belki de Iosan oraya bir işgale gitmiş. Yani zaten öyle olduğunu düşünüyorum da. Medea Karadeniz'in doğusunda Kolkis ülkesinde, bugünkü Gürcistan'da doğup büyüyen bir kral kızıdır. Kaderini belirleyecek olaylar hiç tanımadığı bir adama aşık olmasıyla başlar. Babasının koruması altındaki altın postun peşine düşen Argonatlardan Iosan'a yardım ederek babasına karşı gelen ve artık yabancı bir ülkede, farklı bir coğrafyada kendini kabul ettirme çabasına giren bir kadının trajedisidir. Elbette ki bu farklı topluma ve kültüre uyum sürecinde doğal olarak en büyük destekçisi ve uğruna her şeyini, geçmişini dahi sildiği, daha doğrusu silmek zorunda kaldığı, sevdiği adam Iosan olması beklenir değil mi? En büyük destekçisi, çünkü en nihayetinde yeni bir kültüre, yeni bir topluma dahil oluyor ama Iason'un ihanetini görüyoruz aslında ve çocuklarını öldüren bir anneye dönüşüyor Medea. Tragedya yazarları mitolojik hikayeleri şekillendirirken kimi bölümlerde yaptıkları oynamalarla, eklemeler ve çıkarmalarla felsefi bakışlarını, dünya görüşlerini, eleştirilerini, öğretilerini, ön sezi ve beklentilerini de yansıtmışlardır. Euripides zamanına göre yenilikçi düşünceleri, çağının problemlerini ele alışı, inancın ve geleneklerin insanı kısıtlayan baskıcı tavrına karşılık düşüncenin özgürleşmesini savunan tavrı ile ortaya çıkmıştır. Eserlerinde mitolojiden öyküleri almış ve bu öykülerdeki ele aldığı karakterleri olabildiğince derinlikli bir şekilde işlemiştir. Medea Euripides tarafından ilk defa çocuk katili olarak edebiyata taşınmıştır. Aslında önceki videolarda mitte, gerçek mitte Medea öldürmüyor çocuklarını. Medea ülkeden kaçıyor ve oradaki insanlar taşlayarak öldürüyor. Euripides'le başlayan bu değişikliğe yaklaşık 2500 yıldır tiyatroda, edebiyatta, resimde, operada, sanatın birçok alanında Medea çocuklarını öldüren katil bir anne olarak Euripides'ten sonra sanat eserlerini de görebiliyoruz. Euripides tarafından M.Ö. 431 yılında yazılan Medea adlı mitolojik karakter çok yönlü bir kadın özelliği taşımaktadır. Medea hem hüzünlü hem de bir o kadar intikam uğruna çocuklarını öldüren bir anne olarak trajik bir karakterdir. Gerçekten hüzünlüdür. Sevdiği adam uğruna babasını ihanet etmiş, kardeşini öldürmüş, doğduğu toprakları terk etmiş ama aşkı uğruna her şeyden vazgeçmesine karşın ondan sonra vazgeçilen bir kadın olmuş ve yabancı topraklarda istenmeyen büyücü olarak ilan edilmiştir. Yani ihanete uğramıştır. Kocası uğruna yaptığı fedakarlık yine kocası tarafından yok sayılmış, başka bir kadın için terk edilen bir kadın konumuna düşmüş ve aynı zamanda çocukları da elinden alınarak sürgün edilmiştir. Gururu kırılan ve yok sayılmayı kabul etmeyen Medea hem kocasının evleneceği prensesi ve babasını hem de çocuklarını öldürerek kocasından intikamını almıştır. Gerçekten de Medea çocuklarını öldüren bir anne mi, yoksa başka şansı olmadığı için her şeyden vazgeçen kurban mıdır? İlk görüşte aşık olduğu adam için yersiz yurtsuz kalan ve Iason ile birlikte geldiği Yunanistan'da yabancı kabul edilen, ötekileştirilen Medea, bütün çabalarına karşın kabul görmemenin hüznünü de yaşar. Geldiği bu ülkede büyücülük yapmayı dahi bırakan kadın, yaşadığı topluma ve kültüre uyum sağlamak için her şeyi yapar ama bütün bu çabaları hem kocası tarafından hem de içinde bulunduğu toplum tarafından görmezlikten gelinir. Tabii bu arada Medea'nın Iason'a aşık olmasının nedeni yine tanrılardır. Geçen videoda da anlatmıştık aslında, gerçek mit de Hera Afrodit'ten yardım ister ve Eros'un oklarıyla Medea'yı Iason'a aşık ederek ona yardım et, büyüleriyle Iason'a yardım etmesini sağlamasını ister ve Eros'un oklarıyla da Medea ilk görüşte Iason'a aşık olur. Ama tabii ki yani bütün oyunlarda bu ilahi, hani bu tanrısal güç, bütün oyunlarda aslında bu tanrıların müdahalesini, tanrıların gücünü aslında burada bir kurbandır karakter. Ama Euripides'in oyununda çok daha başka, yani bunun altı çizilmiyor. Bu tanrıların, bu inançsal durumun altı çok çizilmiyor. Onu ilerleyen noktalarda neden çizilmediğini şimdi konuşacağız. Oyuna başka bir noktadan getirilen eleştiri de şu şekilde. Medea'da ataerkil bakış açısı vardır ve yazar bu bakış açısını eserin hemen hemen her sayfasında duyumsatır. Euripides Medea'yı acımasız, intikam duygusuyla birlikte her türlü caniliği yapan, sevdiği adamla birlikte olmak için kardeşini dahi öldüren, ülkesine, babasına ihanet eden bir kadın olarak ele alır. İntikam duygusu o kadar yoğundur ki Kocasının başka bir kadını seçip evlenmek istemesinin cezası olarak hem kralı ve kızını hem de hayat verdiği çocuklarını öldürmesini yazar çok acımasızca kaleme almıştır. Hatta bu negatif bakış açısı Iason'un sözlerinde kendini açığa çıkarır. Iason bir yerde şöyle bir şey söyler. Başka bir şekilde çocuk sahibi olmalıydı insanlar. Var olmamalıydı hiçbir kadın cinsi. Hiçbir kötülük kalmazdı dünyada o zaman diye hitap eder. Ama orada da bilmiyorum yani Euripides'in kadın düşmanı olmasından mı yoksa oyunu başka bir şekilde okumak da mümkün. Biraz onun üzerine farklı nasıl okunmuş onlar üzerine bu videoyu yapmak istedim. O dönemin izleyicisi açısından bugünden baktığımızda annenin kutsallığını yerle bir eden yazar, ihanete uğrayan kadınların ne kadar acımasız olabileceğini yansıtırken okuyucunun duygularını derinden etkiler. Bir taraftan hüzün, merhamet, acıma gibi duyguları harekete geçirirken diğer taraftan öfke, kızgınlık ve canice planlar yapan bu kadına karşı trajik bir nefret, yıkım söz konusudur. Başka bir yorumda şöyle: aslında intikam için Medea'nın çocuklarını öldürmesi kanımızca Eros'un yani aşkın yıkıcı gücünü vurgulamak içindir. İlk başta da aşık olduğu adam için babasına ihanet eden Medea daha sonra yine sevdiği adamı korumak için erkek kardeşini öldürmesi, sonrasında Kral Pelias'ı gençleştirme hilesiyle kızlarına babalarının vücudunu parçalatarak kazanın içine kandırıp attırması aşkın yıkıcı gücünü gösterir. Aşk her anlamda bir yıkıma neden olmaktadır bu oyunda. Çünkü ilk başta tutkudan doğan yıkıcı güç sonrasında intikama dönüşerek bu kez sevilen, aşık olana uygulanan bir yıkım olarak karşımıza çıkarken aynı zamanda sevenin de yıkımına neden olur. Bu yorumda da oyundaki aşkın altını çizmiş gördüğümüz gibi. Bence haklı bir bakış açısı, güzel bir bakış açısı. Medea'nın bu kadar çok dikkat çekip geçmişten günümüze sanatın her alanında popüler bir figür olmasının asıl nedeni belki de bu figürün üzerine dikkatleri ilk defa çeken Euripides'in onu bir çocuk katili olarak sunmasında yatmaktadır. Eğer çocuklarını öldüren bir anne olmasaydı Medea bu kadar ün kazanır mıydı? Bunu bilemiyoruz. Güncelliğini kaybetmeyen oyun toplumda var olan çatışmaları, manevi yükümlülükleri, kadın erkek ilişkisini, tanrısal gücü, duygusal bağları ve ötekileştirmeyi içermesiyle çağdaş dönemde de hitap gücünü muhafaza etmektedir. Medea'nın varlığını sürdürmesini sağlayan sebeplerden biri toplumdaki farklı karakterlere hitap etmesidir. İnsanlar kendilerini birçok yönden Medea ile bağdaştırabilirler. Kendi vatanından uzakta bir yabancı olarak, ailesine ihanet eden bir evlat, kardeş katili, kocası tarafından terk edilen bir kadın ve evlatlarını başkalarının insafına terk etmeyecek kadar seven, yine onları öldürecek kadar zalim olabilen bir anne. Oyun, insanın yaşadığı ikilemleri ve kötülüklerle karşılaşınca kalbiyle mantığı arasında mekik dokuyan düşüncelerini yansıtır. Kendi yarasını daha derin yaralarla kapatmaya çabalaması içine giren Medea, ulaştığı nokta gözler önüne serilir bu oyunda. Çağdaş sahnelemelerde oyuna dair farklı yorumları görmek mümkün. Bugün sahneye kocası tarafından aldatılmış, onuru kırılmış, zavallı bir kadın olarak değil de kendine güvenen, öfkeli ve intikam planları yapan güçlü bir kadın olarak çıkıyor Medea. Iason üzerinden aslında tüm erkek cinsine yönelik suçlamalarda bulunur ve başına gelen bu felaketin hemen tüm kadınların yazgısı olduğunu, fakat onu memleketinden uzak, hiçbir yakını olmayan kimsesiz bir kadın olarak buradaki tüm kadınlardan daha bahtsız olduğunu söyleyerek kadınlardan oluşan koronun desteğini kazanır. Biraz önce okuduğum tirat. Yapacağı kötülüğün haklı nedenlerini ortaya koymaya çalışır. Euripides oyunun bu kısmında Medea'nın sözleri aracılığıyla Atina toplumunda önemli sosyal bir soruna değinir. Medea yabancı bir kadındır ve bu nedenle de vatandaş bir kadının sahip olduğu haklardan mahrumdur. Yani Medea'nın Iason'la olan evliliği yasalar karşısında geçersizdir. Euripides talihsiz kadın aracılığıyla Atina'nın bu yöndeki yasalarını eleştirir. Medea sırf barbar olduğu için, yani Atina ile kıyaslandığında Medea'nın ülkesi Atina'ya göre daha geri bir yer. Evet, bu yüzden polisten, klandan ve aileden dışlanmış bir kadındır Medea. Geçen hafta Euripides'in mitin aslını tragedya olarak ortaya koyarken ne gibi değişiklikler yaptığına değinmiştik ama bir ekleme yapmak istiyorum. Euripides daha önce tragedyada işlenmeyen ve mitosta yer almayan yeni bir yorumu ortaya koymuş. Medea ile Iason aracılığıyla evlilik, cinsiyet, etnik köken ve aile içi şiddet gibi klasik çağ Atina'sının sosyal sorunlarını tragedyanın içine sokmayı başarmıştır. Euripides de diğer yazarlardaki gibi oyunlarında efsanelerden yararlanmış fakat tanrısal eylemleri azaltarak gücü daha çok insanları temsil eden karakterlerin eline vermiştir. Ayrıca bir ozan olarak oyuna sahip olması gereken etkileyiciliği kazandırmak ve yazdığı oyunla seyirciye arzu ettiği şekilde tasvir edebilmek için mitoslarda değişiklikler yapmıştır. O kendi prensipleri ve yaratmak istediği karakterler ışığında konu aldığı mitosları eklemeler ya da çıkarmalar yaparak kendi varyasyonunu oluşturmuştur. Böylece örneğin Asiklos'un oyunlarında alın yazısı duygusunda hareket eden karakterlerin yerini Euripides'te kendi duyguları olan mantığı ya da tutkularıyla karar veren insan almıştır.
Euripides kendi dönemine kadar süregelen alışkanlıkları değiştirmiş, yeni düşünceleri Atina halkına yiğitçe sunmuş ve bunun sonucunda büyük tepki görmüştür. Aristoteles'in trajik etki yönünden bütün öteki ozanlara üstündür diye söz ettiği Euripides'in geleneğe karşı çıktığı noktalardan biri Atina devleti içinde kadına verilen değerdir. Ona göre kadın insanların en trajik olanıydı. Onun için de kahramanlarını acı çeken ve çektiren kadınlar arasından seçti. Bu yüzden o dönemde alışılmışın aksine kadını ön plana çıkarmıştır. Kendisine değer verilmeyen, çoğu haktan mahrum edilen ve bir nesne gibi algılanan kadını merkezinde durduğu bir hayata kendi yolunu belirleyen bir özne durumuna getirmiştir. Oyunlarında kadınları yalnızca iyi yönleriyle değil, insana özgü kusurları, azmi, öfkesi, hırsı ve toplumun alışkın olmadığı şekilde erkeklerle olan ilişkisiyle sahneye taşıyan Euripides, böylece insan yapısını tüm çıplaklığıyla ve göz ardı edilen gerçekliğiyle analiz etmiştir. Bu nedenle çağımızda kadın düşmanlığı yapmakla da suçlandığı olmuştur. Bazı kadın yazarlar Euripides'in oyunlarında kadına karşı bir tutum sergilendiğini belirterek yazarın trajedilerinde belirginlik kazanan kadın düşmanlığını kendisinin yalnız bir hayat sürmesine ve iki defa evlenmesine rağmen evlilikte mutluluğu bulamamasına bağlamıştır. Kadın düşmanı mı yoksa feminist mi olduğu günümüze kadar sorgulanan Euripides'in böyle bir tartışmaya konu olmasının sebepleri arasında oyunlarında genellikle kadınların ön planda olması, onların tek başlarına başarabildikleri, ihanete uğradıklarında ya da sarsıcı olaylar karşısında benimsedikleri tavır ve davranışlarının yıkıcılığı gösterilebilir. Euripides Medea'yı hem sıkıntılar tarafından kuşatılmış, incitilmiş ve kederli hem de öfkeli bir kadın olarak betimler. Iason'u ise sadakatsiz, kendisine yapılan iyiliğin kıymetini bilmeyen ve çıkarları uğruna ailesini terk eden bir karakter olarak kurgular. Böylelikle Medea'nın sert duyguları, öfkesi o henüz sahnede belirmeden önce Sütne tarafından vurgulanmış olur. Euripides, sürgün edilen ve toplumdan dışlanan kadının yabancı olduğu bir ülkede ihanete uğramasıyla gurur ve kibir duygularının esaretinde hareket edişini tasvir eder. Böylece tanrıların müdahalesi olmadan eylemlerini gerçekleştiren ve sonuçlarına katlanan bir kadın yaratır. Euripides bu mitosu ele alırken sanatsal gücü ve mitolojik yanı olan çeşitli alanlarda ustalık sergileyen karmaşık fakat cazip bir Medea tasviri yapar. Değişken olan, öngörülemeyen, zor anlaşılan, farklı kültürler ve toplumlarla ilişki içerisinde olan, ölümlü ve ilahi çizgide eş zamanlı duran ve zararlı bir büyücüyken Sonrasında bir anne olan Medea, çelişkiler barındıran bir kadın olarak betimlenmiş olur. Bu şekilde tasvir edilmesi kadının toplum tarafından algılanışına da ayna tutar. Kadın kendi kişisel özelliklerinden ve duygularından soyutlanarak ataerkil bir tanımlamaya maruz bırakılır. Bunun sebebi kadından korkulması ve onu belirli tanımlamalar içerisine hapsedip özgürce hareket etmesini engelleyerek mevcut erkek egemen toplum düzenini sürdürmek istemesidir. Euripides'in oyununda yaptıklarının tümüyle bilincinde olan Medea, hayatına yön veren ve davranışlarının sorumluluğunu sebeplere dayandırarak üstlenen aktif bir karakterdir. Euripides'ten önce Medea, insani özelliklerden çok mitolojik tanrılarla bağdaşlaştırılan barbar, kara büyü kabiliyeti olan ve gaddarca katliam yapan bir karakterdir. Çocuklarına ölümsüzlük bahşettirme çabaları da onu sihirle dolu, tanrısal özelliklerin hüküm sürdüğü gerçek ötesi bir dünyanın parçası yapar. Euripides Medea'yı sihir gücünden bütünüyle mahrum etmeden öfkeli, gözü kara ve aşkı için can almaktan korkmayan ve gerçek hayatta yansımalarını bulan bir karakter olarak betimler. Onu günümüzle bağdaşlaştıracak insani kaygılar ve dışa vurmaları yansıtan hem mitolojik hem de gerçek bir kadın çerçevesine yerleştirir. Medea'yı döneminin erkek egemen toplum yapısına rağmen kadının toplumdaki yerini sorgulatmak amacıyla güçlü ve bağımsız olarak tasvir eder. Zeki, entelektüel bir yapıya sahip olan Medea, kararlarını verebilecek güçte ve bağımsızlıktadır. İşin ucunda iki çocuğunu öldürmek ve kendi canına kıymak da olsa eylemlerini gerçekleştirmekten çekinmez. Kafasında olayları canlandırır, plan yapar, geleceği öngörür ve kabiliyetleri doğrultusunda harekete geçer. Böylelikle eylemlerinin sonunda kendini erkek tarafından küçük düşürülen kadın pozisyonundan insani güçlerin ele geçiremeyeceği kutsal bir kadın konumuna ulaştırır. Görüldüğü üzere Euripides mitosu göz ardı etmeden, gerçeküstü eylemleri tamamıyla silmeden Medea'yı kendi içgüdüleriyle ve yoğun intikam arzusuyla gerçekleştirdiği eylemlerinden sorumlu olacağı bir yol çizer. Evet, son olarak Sevda Şener'in çok güzel bir yazısı var. Onu aktarmak istiyorum çok kısa. Sevda Şener, Euripides intikam ve adalet konusunu Medea üzerinden işlemiştir. Medea öcünü mükemmel alabilmek için her şeyini feda etmeye razıdır. O yalnızca çocuklarını kurban etmekle kalmamış, aynı zamanda da onurunu ve özgür bir hayatı da reddetmiştir. Ona kalan eylemi sonucunda kardeş, evlat ve tanımadıklarının cinayetleri suç ve vicdan azabıdır. Oyunda ortaya serilen kadının toplumdaki rolü ve bulundukları pozisyondur. Geçmişten günümüze baskılanma kadınları sıkışmış, bunaltmıştır. Medea baskının ve ezilmenin nasıl olduğunu ve sonuçlarını işaret etmek anlamında değer taşımaktadır. Yazar hem Medea'nın karşı karşıya kaldığı ihaneti, haksızlığı, baskıyı sergileyerek toplumu ve bu toplumda yaşayan insanların ahlak çöküntüsünü sergilemiş, Hem de oyununa Medea'nın kralı ve kendi oğullarını öldürdükten sonra hiç ceza görmeden çekip gitmesiyle sonuçlandırarak analık sevgisi, toplumsal adalet gibi temel değerlerin varlığına kuşku ile baktığını göstermiştir diye yazar Sevda Şener. Evet, bence çok güzel bir bakış açısı. Gerçekten Sevda Şener yine muhteşem bir yorum yapmış. Evet, Medea üzerine paylaşmak istediğim bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya başka bir videoyla görüşmek üzere.